Evet gençler, kaldığımız yerden devam edelim. Bir kardeşim demiş abi senin kullandığın araba benim garajımdan kayboldu diye. Ee, tahminimce yüksek ihtimal şöyle bir şey yapmış olabilirsin. Şurada bir arabanın üzerinde e, şuna tıkladığın zaman bu araba bu envanterden kaybolur. Gördüğün gibi X-Level gitti. Ee, şurada en sonda gördüğün üzere Archived Items diye bir şey var. Tekrar buraya bastığın zaman araban tekrar yerine gelecektir. O kardeşimin yorumu dikkatimi çekti. Ee, burada arşivleme kısmı var. Burada fazlalık itemleriniz olduğu zaman şu kutucuğa tıkladığınızda e, bu arşiv kısmına gider ve arşiv kısmından da yani şu an olmadığı için e, göremiyorsunuz. Şurada arşiv kısmından tekrar üzerine bastığınız zaman tekrar yerine gelir bu araba. Bilginiz olsun diyelim. Şimdi en son üç ve üçünkinde bir tane geride kalmıştık. üç ve üç atalım. Sonra yarınki videomuzda yine iki ve iki atalım. Şimdi diyeceklerimiz bir şeyimiz var mı? Cumartesi günü Fenek ve Ras çekilişimiz var. Onu söylemiştik, size bildirmiştik. Saat ikide Twitch yayınımızda hepinizi bekliyoruz. Ee, aynı zamanda Discord'umuza da tabii ki bekliyoruz. Ee, çekilişler yapıyoruz. Discord'da özel çekilişler yapıyoruz. Ee, Twitch'imizdeki hafta sonu çekilişinde zaten saat ikide kesinlikle gelmenizi isterim. Çünkü ekstra Steam kodu, cüzdan kodu çekilişleri de yapmaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim üç ve üçe. Şimdi şöyle birazcık bir arkadaşlarımızı tanıyalım. Nasıl oynuyorlar, nasıl oyuncular, iyiler mi, kötüler mi? Biraz defansif oynamakta yani başta en azından birazcık defansif oynayıp e, yeri geldiğinde agresif yapmak her zaman mantıklı bu oyunda. Şurada bizim arkadaşımız bize güvenmesi gerekiyordu. Allah'tan ki sonradan tutabildi. Şöyle izleyelim. Şimdi bizimki çıktığı için mecbur beklemek zorundayım. Şöyle bir pinch deneyeceğim. Biraz yavaş da olsa yine bir pozisyon çıkabilir diye umut ediyorum. Şöyle yapsam olmadı. Bu tür pozisyonlarda pozisyonunuz orada bittiği gibi direkt geri dönün. Adamlarınız yüksek ihtimal çünkü devam etmeye çalışacaktır. Sert bir top gelirse böyle arkada bir kişi olarak en azından burayı korumanız gerekiyor diyeceğim de ben öndeki adama baktığımda arkadaki adamın vuruşu bana göre ters geldi. Ben tekrar şu diğer üstteki vuracak diye düşündüm. Bu vurunca direkt ters tarafımızda kaldı. Bakalım. Birazcık bir oyun takibi yapalım. Onu işte şu karşı adamlar değil de diyorum ya her zaman bizim adamlar oyunun kaderini bayağı belirliyor diye. Bayağı sıkıntılı oynuyorlar.
Şöyle bir deneyeyim bakayım. Oo, boost geldi, çok iyi. Ben şu boost'u arkadaştan önce alayım diyeceğim de o top geçerse gol yerdik. Bunda sıkıntı olmaz. Orada mecbur geri dönüyorum çünkü avantaj adamda. Şöyle bir tane uzaktan bir deneyelim. Belki iyi bir top seker. Güzel. Yani aslında orada yavaştan gidebilirdim de fakat şöyle bir şey vardı. Bu vurduğunuz toplar biliyorsunuz hani adam zor kontrol edeceği için dönen toplar veya bu şekilde seken toplarda avantaj gelme ihtimali yüksek olduğundan direkt bir kere vurdum. Çünkü kalabalık olarak gidiyorduk. Allah'tan ki iyi sekti. Şurada adamımızın gitmesi lazımdı. Gitmedi. Şu oyunculardan nefret ediyorum. Kick-off'a gitmesi gerekip de gitmeyenlerden. Adam dümdüz kaleye vursa gol yemiş olacaktık. Şöyle bir şu tarafa doğru atayım. Diyecektim, zıpladığım anda nasıl patladım, o da enteresan bir konu. Orada tam zıplamıştım. Okey. O karşıdan biri oyundan düştü. Bu bizim için tabii ki de büyük bir avantaj. Şöyle ortaya doğru bırakacağım. Bu adam kesse bile pek başarılı kesemeyecek zaten. Böyle bir dokunalım. Ya bizim adam niye benim peşimde geziyor ben anlamış değilim şahsen. Sakın ola siz e, kendi adamınızın totosunda gezmeyin. Adam orada resmen benim pozisyonumu bozdu. Eh! Orada aslında gol bile atacaktım da. Umarım tutarsın. Güzel. elliye girecek orada. Boost'u yok anladığım kadarıyla. Çok yavaşladı. Şurada vurabilir mi tekrar? Yok, vuramadı. Adamı bozduk. Tutacağını zannetmiyorum. Adamı orada bozduk ama adam da artık ping avantajından mıdır nedir bilmiyorum. Normalde bizi yani bizim de direkt lap diye kesebileceğimiz bir topa herif bizden daha avantajlı vuruyor. Pozisyonlardan işte nefret ediyorum gerçekten. Ki pingleri de çok yukarıda. O da ilginç bir konu. O vuracak. O topa girmememiz gerekiyor. Çok ciddi bir lag oluyor bu pingten kaynaklı. Topun ne olduğu bile belli değil farkındaysanız. Hani sekiyor gibi oluyor ama çok tuhaf görünüyor. Şöyle bir indirelim.
Kaleciyi bir çıkaralım kaleden. Şu topa benim kesmem gerekiyor. Şuna bir tane daha şöyle hızlı vuracağım. Çünkü adam kesmeye çalışacaktır. Boostum yok ama bir tur daha şöyle zorlayabildiğim kadar zorlayayım. Şimdi adamımıza bırakıyorum. Bir şeyler yapar umuduyla. Tekrar bir ortaya indirelim diyecektim. Güzel sekti aslında ama olmadı. Süre çok az. Düşürmemeleri gerekiyor. Orada bir bump yedik son anda. Valla güzel bir oyun çıkabilirdi ama bizdeki şu Fenekli e, habire böyle arkamda dolaştı. Çok çok enteresan bir oyunu vardı. Bizde de bir arkadaş hiçbir işe yaramadı. Sanırım yaramayan da yüksek ihtimal o Fenekli olabilir diye düşünüyorum. Yani hakkıyla çıkmayan arkadaşlar bu rütbelerde oynadığı sürece tek başınıza oynadığınızda size denk gelme ihtimalleri çok çok yüksek olacak. Çünkü ne doğru düzgün pozisyon bulabildik, ne doğru düzgün hani bir atak yapabildik. Yaptığımız atakların çoğu da boştu yani, öyle söyleyeyim. Hani adam akıllı zora soktuğumuz pozisyon yoktu bile. Bakalım bu sefer kimler gelmiş olacak. Bir tane Türk var sanırım, yüz pingli. Ping yüksek oldu mu genelde Türk olarak değerlendiriyorum. Diğeri de Türk olabilir, elli iki pingli arkadaşımız. Evet, kick-off'a daha çıkamıyorlar. Güzel. Şu adamı bir bozayım her ihtimale karşı. Çok yaklaşmayacağım orta açarsa diye. Güzel orta açtı. Şimdi hani arkasında dolaşmayın dememin sebebi bununla alakalıydı. Bu adamın peşine takılsaydım ben orada, bu adamın açacağı ortada bu pozisyonu yakalamamış olacaktım. O yüzden adamınızın orta açacağı ya da vurduktan sonra geleceği yönlere doğru gitmeniz gerekiyor. Adamınızın peşinde az önceki oyunda olduğu gibi fenekli adam gibi gezerseniz hiçbir pozisyonda hiçbir şey yakalayamazsınız. Boş boş gezersiniz öyle. Bunu sakın yapmayın. Şurada bekliyoruz gene. Orta açma ihtimali yüksek. Bizim arkadaşımız da uçtu. Denedik ama yetişemedik.
Diğer arkadaşım baktım nerede diye. Şimdi kontrol. Kontrolden sonra gidiş her zaman çok önemli. Direkt bam güm her zaman vurmayın. Oo, bu biraz riskli. Vuramadı. O da güzel. Şu arkadaşı patlatayım ben. Bu da orta gelir mi? beş boostumuz var. Şöyle dedim belki yetişebilirim. Kaleciyi bumpladık. Kaleye geliyorsa gol olması lazımdı ama kaleye gelmediği için kendi adamıma çarpmayayım. Onu, onu yapma işte. Üf. Onu yapmasaydı top direkt önümdeydi benim. Vay, güzel yetişti. Evet, düzelebilirsek bu yıl inşallah. Oo, bu su da mı istedik? Şimdi bu tür pozisyonlarda çıkmayın. Bunun sebebi de tam anlamıyla şu. Aslında şu benim yaptığım gibi de yapmayın. Çünkü bu çok riskli bir hareket. Güzel bir de boost çıktı şansımıza. Şöyle minik dokunacağım. Ama biraz sert gitti yine de. Şimdi burada arkadaşımın devreye gireceğini bildiğim için direkt geri dönüyorum. Aslında normalde birçok insan orada direkt döner, top yine geliyor diye girer orada. Ama ben bunu yapmıyorum ve rotasyona dikkat eden biri olduğum için ve siz de rotasyona dikkat etmeniz gerektiği için direkt hemen geri dönüyorum. Yani rotasyonda şöyle bir şey var. Rotasyonu zaten Diamond Ligi'nde yapamıyorlar fazla. Ve birçok arkadaş rotasyon ne abi diye soranlar var. Hani bir arkadaşınız gidiyorsa onun arkasını kollayan biri olacak. Ben gidiyorsam en öndeki adam da benim arkamı kollamaya dönecek. Rotasyon tam olarak bu oluyor. Bu gol değil. Şöyle bir yapsak, bir de minik dokunsak. O güzel kes. Yani mesela şu iki adam buradayken benim de bu topa gitmem çok mantıksız. Takip ediyorum. Bakıyorum pozisyonlara. Geri dönen var mı? Şu an daha yeni geri dönüyor adam. Şurada artık hani yüzde yüz değeceğime eminsem yapıyorum. Ve bu pozisyondan sonra buna devam etmeyip direkt arkadan gelen adama bırakıyorum. Rotasyon tam olarak bu oluyor. Öndeyken orta açtığınız zaman ya da şut çektiğiniz zaman arkadan adamınız geleceği için e, ona da salmanız gerekiyor topu ki. Mesela burada bile e, çıksam bile o topa direkt buradan uçmak yerine önümdeki adamların atlayıp iş yapmasını beklemek zorundayım. Yani yapamazlarsa onların şeyi. Öteki türlü e, chase'lemeye giriyor. Yani rakibiniz de double commit'e giriyor. O yüzden önünüzdeki adamların oynamasına her zaman izin vermeniz gerekiyor. Yeri geldiğinde ve chase'lenecek pozisyonlar da çıkıyor. Fakat e, rotasyon oyununa alışmazsanız Diamond Ligi'nden hani şans eseri çıksanız bile e, Şampiyon Ligi'nde maalesef e, sıkıntı çekersiniz, öyle söyleyeyim. Bu biraz sıkıntılı.
Burada bakın direkt topa uçmuyorum. Arkadaki adamın ne yaptığına bakıyorum. Ondan sonra e, tekrar pozisyona gidiyorum. Burada bump yedik. Şimdi gene hafif safe ve güvenli oynuyorum. Bakıyorum vurabilecek mi? Double da yapacak gibi. Aynen. Çok güzel. Şurada bak üçüncü adamım hemen geliyor. O geldiği için pozisyonum kötü bile olsa geriye gidiyorum. Fakat bizden bir adam da geride. Ben mi çıkacağım, o mu çıkacak anlık karar verip o çıkıyorsa tekrardan bir tık daha safe kalıyorum arkada. Çok güzel. Yani bu oyunu oynadığınız sürece oyunda üç S oyununda pek sıkıntı çekmezsiniz. Ne zaman ki sıkıntı çekerseniz bir tane boostlanmış adam gelir. Bütün topları misler. Yani sıkıntılı bir arkadaştır. Hakkıyla çıkmamıştır. O adamlarda sıkıntı çekersiniz. Ama şu an bize gelen adamlar gayet düzgün oynayan arkadaşlar olduğu için biz de rotasyona dikkat ettiğimiz için yani şu an için pek sıkıntı çekmiyoruz. Pozisyonları da biz güzelce yakalıyoruz. Şurada bir double'ladılar ama o arada olabilir. Onda sıkıntı yok. Yani şu an Diamond Elo'su olduğu için çok çok da aşırı profesyonel oynamanıza gerek yok. Yani arada mutlaka kaçıracağınız ya da kaçan şeyler olacaktır. Ee, bu da güzel, <laughs> enteresan bir gol oldu. O yüzden e, bunu şu andan itibaren yapın ki şampiyon elosuna geldiğiniz zaman rotasyon konusunda en azından öğrenmiş olursunuz ve rakiplerinizle uyumlu oynamayı öğrenmiş olursunuz. Yani diyeceğim o ki her topu atlamayın. Önünüzdeki adamı ve arkanızdaki adamı takip edin. Hangi topa ne zaman gireceğinizi, e, özellikle geriye dönerken gerideki adamlarınızın ne yaptığını bir göz ucuyla bile olsa bir kere şöyle hani space'e basıp ya da artık kolla oynuyorsanız üçgene basıp e, bir kere göz ucuyla bakın. Riskli pozisyonları gözünüz kesmiyorsa kesinlikle elliye girmeyin en son adamsanız. Şöyle dokunabilir miyim? E, dokunamadım. Şimdi burada gene bakın üçüncü adam çıkabilir ihtimaliyle direkt hemen onun arkasına geçiyorum. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Bu oyunda evet takım arkadaşlarımız da düzgün oynadıkları için gayet rahat bir oyun çıkardık. Yani size hem anlatarak hem de oyun oynayarak yani bir şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydası oluyordur. Hızlı kickoff falan soran arkadaşlar varsa da şu son pozisyonda çıktığım gibi çıksanız bile speed flip yapmadan hızlı bir kickoff yaparsanız önemli olan şu çapraz atlayışı düzgün şekilde yapabilmek.
İlk maçta evet dediğim gibi sıkıntı yaşadık çünkü biraz sıkıntı vardı arkadaşlarımızın bir tanesinde. Biri de hani oyunu öğrenememiş, sadece adam arkasında gezmeyi öğrenmiş bir kardeşimiz olduğu için pek bir şey yapamadık ama bu oyuncular hakkıyla buraya geldikleri için, bu oyuna emek verdikleri için çok rahat bir şekilde bu maçı fazla zorlanmadan almış olduk. Bakalım bir şeyler kazanmış mıyız? Kazanmamışız. Dediğim gibi, e, cumartesi günü saat ikide, öğlen ikide, hatta biz on ikide yayın açıyoruz da siz ikide orada olduğunuz zaman, e, çekilişe katılabilirsiniz. Bir adet Rust, bir adet de Fennec çekilişi olacak. Discord sunucumuzda da takım oluşumu var ve ayrıca çekilişler yapıyoruz. Trade, sohbet, takım arıyorum bölümleri de mevcut arkadaşlar. Hani kitle olarak büyüyoruz. Sizlere de yeni gelen kardeşlerim veya yeni gören arkadaşlarım varsa diye hani ara ara tekrarlıyorum böyle. Ki orada gerçekten çok güzel sohbetler döndürüyoruz. Birlikte maçlar atıyoruz. Ee, güzel güzel, e, vakitler geçiriyoruz. Sizleri de aramıza bekleriz. Sonraki oyunlarımızda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.